Neredesin tam? Balo sokağında bak, nereye gel biliyor musun kardeşim? Taksi durağı var ya. Taksi durağına oraya gel.
Mesela biz bunu nereye koysak?
Tamam, bekle oraya. Ama ben şimdi arayacağım seni, tamam mı? Kendi telefonumdan arayacağım.
Gel gel böyle gel. Gel böyle gel.
Abi şu mindere otursana.
Yok yok, ben böyleyim. Merak etme.
Abi.
Orada
Geliyorum ben şimdi, tamam mı?
Ne?
Numarasını silersin. Orada ararım, bulamazsan ararım onu. Geldiğinden numarasını silersin.
Ya abi ayıp sana abi. Sana şüphe atmıyorum, rahat ol ya. Sikmişim bir şeyi, kız senden mi değerli abi ya?
Küfür atma, küfür atma. Çocuk, İnsanlar seni seviyor.
Kaç kişi geldi?
Gelecekler şimdi. Bekle.
Gelin bakayım gelin. Yolda mısınız?
Seviyorlar oğlum, öyle şey var mı lan? Senin için efendi insanlar.
Biraz da deli görsünler abi.
Bize seni daha çok senden bahsederler, Sergen'den bahsederler. Neredeler bunlar?
Hadi ergen aç.
Birlikte mi gidiyorsunuz?
Sonra şunları görür, laf eder.
Aa, git sen birlikte git gel, aynen abi. En iyisi.
Hayırlı akşamlar, geceniz güzel olsun.
Tamam, bekle geliyor. Bekle geliyor. Sigara alayım mı?
Al al. Para var mı sende? Vereyim mi?
Bir şey istemem o şeyler için.
Canım bir şey istiyor mu çocuk?
Yok abi vallahi.
Hayır. Vallahi bile canım bir şey istiyorsa.
Vallahi Allah razı olsun senden, biliyorsun abi çekinmem ben. Karnım acıktı mı söylüyorum.
İki gözümün çiçeği. Selamünaleyküm kardeşim. Hayırlı geceniz güzel olsun. Allah razı olsun Sultan abla. Emre Sarı. Selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin yayına.
Aleykümselam.
Abi ne yapıyorsun? İyiyim kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Okul okusaydınız ne olmak isterdiniz? Abla biz okul okusaydık sen ne olmak isterdin sen?
Ben okul okumak isteseydim <laughs> gayrimeşru okudum abla maalesef.
Yok yok, dürüst ol ama dürüst ol. Ne olmak isterdin? Hani şimdi doğrusunu söyle.
Ben bordo bere olmak isterdim.
Okumaktan bahsediyorum oğlum, meslekte.
Tamam abi, ben mesleğimi mesela bordo bereye veriyorum. Savaşa gitmek istiyorum. Suriye sınırına atacağım kendimi tı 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 örgütlere.
Ben bir Yunus, <laughs> Ben de bir Yunus polisi olmak isterdim herhalde.
Bilmiyorum, onlar böyle bana şey
Yunus polisi boş abi. Formasına güveniyorlar.
Ne bileyim ben o olmak isterdim herhalde. Yunus polisi olmak isterdim. Küçükken böyle hayal ettiğimiz polislik. Büyüdük şimdi onlar. İyi akşamlar İlcan abi. <clears throat> Genç değilsiniz. Abla genç değil de bizim sıkıntılarımız var. <laughs> Her birimizin dosyaları, bir dünya dosyamız var. Cezaevi görmüşüz, hüküm yemiş insanlarız. Sabıka, sicil kaydı hepsi kirli. Bir yandan oraya da bakıyor.
He.
Ne var bakıyor. Kişi oldu lan. Ne oldu bunun ya?
O geliyor artık yayına abi.
Hı?
Çoğu geliyor yayına. Seninki.
Yok ya, Fantom Zafer vay canına kurban yine. Allah razı olsun abi.
Nargile yok. Nargile alalım mı ya bir tane abi?
Yok yok ya, vallahi billahi.
Valla.
Sen içeceksen sana bir tane getireyim.
Yo yo, alırız. Birlikte içeriz abi.
Anladım, biliyorum da. Asker olmak için dedin. Ha. Aynen abla. İsa olabilir hala. Yok, o da olamaz abla. Cezaevi görmüş yine. Kolunda kesik mesik var mı senin?
Var var.
Bacağında sıkıntı var sen.
Hmm.
Sıkıntı yani. Abla bizden var ya bu saatten sonra bir cacık çıkmaz.
Yani <laughs> maalesef abla. Bir bok olmaz bizden artık.
İnşallah abi, Allah kimsesiz bırakmasın. Buna da şükür. İdare ediyor işte. İşte kardeşim Taksim'de gördüm melek çimlerle oturuyordu. Evet.
Ne?
Senin için söylüyorum.
Ne diyor?
İsa kardeşi Taksim'de gördüm. Melekle çimlerde oturuyordu diyor.
Eyvallah kral, biz Taksim'in her yerindeyiz.
Kral değil oğlum, ablan lan ablan.
Abla mı? He.
<laughs>
Abla biz Taksim'in her yerindeyiz abla. Kusura bakma kral dedim bir anda, ağız alışkanlığı.
Hiç olmadı baba olur. <laughs> Diyor, hiç olmadı diyor baba olur bak.
Selamünaleyküm. Aleyna aleykümselam. Keyifler idare ediyor abi şükür. Bir tane takipçiyle denk geldim. Bileğimden tutuyordu şimdi. Şimdi kapıdan içeri girerken öyle yaptım. Aşağıdan işte. Dedi ne oldu? Bir baktım dedi sen kral seni bir yerden tanıyorum dedi. İşte baktım dedim, buyur dedim abi dedim, nereden tanıyorsun dedi. YouTube'da video falan çekiyor musun dedi. Vallahi dedim arada bir çekmeye çalıştıkça çekiyorum dedi. Senin ismin ne dedim. Cino dedim. Ha dedi ben seni oradan tanıyorum dedi. Bileğine ne oldu dedim. Vallahi dedim demirin üstünden atlarken harbi pis acıdı ama ha. Çok kötü ağrıdı. İşte dedi ne oldu dedim. Dedim abi dedim atlarken dedim bileği dedim zorladım dedim. Ağrımaya başladı. Bilek çok kötü ağrıdı ya.
Allah Allah.
Vallahi bile yüklendim ya.
Ya ben de öyle bir yaralı oldum.
Baktım abi böyle böyle oldum işte adam beni oradan gördü de geldi. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Abi şöyle bir ellesene. Şöyle sadece şöyle bir elle. Kemik hissedeceğim. Bastır biraz. Bas, bir şey olmuyor. Ağrımıyor ağrımıyor bastır.
Oo.
Görüyor ne? Kemik eline geliyor. Kim bu? Arkadaşlar hoş geldiniz. Yine karşınızda takipçiler. <laughs>
İmam hala hiç hapiste mi diyor?
Kimdi?
İmam.
Evet maalesef ablam. Yazık oldu.
İnşallah çıkar ya. Anton Sanfur demiş. Geçmiş olsun cücüm. Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Ya biz uyarıyoruz bu imamı. Küçük işlerle oynama, büyük soygunlarla uğraş diyoruz.
İlcan abi bir sıkıntı yok ya. Bir ağrıdı abi bir tane takipçiye denk geldim. Allah razı olsun. Biraz böyle muhabbet sohbet ettik. Sonra dedim abi ben gideceğim dedim. Şimdi bir sorun sıkıntı yok yani ağrısı geçti.
Oğlum ne diyorsunuz lan gene?
Oo Yaşam abi ne yapıyorsun? İyiyim valla ne yapayım abi ben de oturuyorum ya. Canım sıkılıyor canlı yayın yapayım dedim abi. Sen neredesin? Aparttayım abi.
He, iyi.
Sen ne yapıyorsun abi? İyisin inşallah. Durumu nasıl abi?
Eyvallah.
Allah'a şükür abi ya.
Tamam.
Sen de askere git.
Seni seviyorum abim benim. Kendine iyi bak.
Yok İsa'nın daha vakti gelmemiş askerliğe.
Ne abi? Ha, bir senem var abla daha.
Bir senesi varmış. Ben de zaten 6 yıl oldu askerliği bitireli. Öyle oldu mu ya? Ha, 6 yıl oldu askerliği bitireli.
Ha.
Darbeyi ben gördüm. Sarı Ceyhun ne alemde Cino? Bilmiyorum. Fanton Safir. Onun ne alemde olduğunu bilmiyorum. Ne için girdi? Gasptan almışlardı.
Sen keyfini hiç bozma. Diğer videonu izledim. İsyan'a bağlanmış. Canını yerim. Sen doğru yoldasın. Devam et kardeşim. Allah razı olsun Berk Çağdaş. Eyvallah abi. Eksik olma abi. Çalışıyor mu Cino? Çalışıyorum abi. Apart işinde çalışıyorum. Allah'a şükür ya. Elimiz ayağımız kesilmedi daha. Bir elle çalışıyoruz işte.
Abi ne yazmış orada?
Yani Megu merhaba.
Merhaba.
İnşallah gider. İnşallah abla. İnşallah çabuk iyileşir. Sıkıntım biter. İnşallah abi ya. İnşallah Can abi. Bitecek ya değil mi? İnşallah sıkıntılar bitecek İsa.
Ha inşallah. Biter ya biter. Kötüye bir şey olmaz hiçbir zaman abla.
Biz kötüyüz, biz iyi insanlarız.
Ya, canlı yayında biraz kötü konuştum da şimdi olmadı abi o değil mi?
Yok yok sıkıntı yok. Bak keyfine insanların neyin ne olduğunu. Sen neysen onu yansıt, anladın mı?
Evet. Aynen.
Farklı görünmeye çalışma bir yerde. Her gece öyle abi ya. Cem Gündoğdu. Her gece öyle abi. Sabaha kadar yatırmıyorlar. Biz de zaten yatmıyor abi. Gözümüze uyku girmiyor sıkıntıdan. Her tarafımız yara bere içerisinde. Darbede sen asker miydin kardeş? Hikaye sende de. He abla darbede ben askerdeydim ama ben firar ettim. Tatbikat var diye ben firar etmiştim. Ben bir kere tatbikata gittim abla, böcekler beni yemişti ya. Bana dedi bir hafta sonra tatbikata gidiyoruz. Lan dedim yerim tatbikatını lan, ben gidiyorum dedim. Firar ettim biliyor musun? İstanbul'a geldim.
Allah.
Tabii 2 gün kala ben firar ettim. Akşam saat 11-12 gibi abla ben kalktım, dedim ki sivilimi giydim. Arkadaşlarım herhalde zannetti ben şaka yapıyorum. Ben gidiyorum oğlum dedim. Allah'a emanet dedim. Kimse inanmadı. Bir çıktım abla, tellerden bir atladım. Kendimi İzmir merkezde bir buldum. Ondan sonra İstanbul'a kendimi bir attım abla. 2 gün sonra baktım Taksim'in göbeğini Harbiye Ordu evi basmış. Diyor ki <laughs> lan diyor ki ne diyor askerler Boğaziçi Köprüsü'nü basmış diyor. Taksim meydanına doğru geliyor. Tabi buradaki halk da böyle askeri merak ediyor ya. Kışladan daha çıkmamış. Askeri merak ediyor yani dışarıdaki halk böyle kafası da güzel yani.
Ha.
Gecenin saat 12'si biri. Lan İsa meydanda bir baktım. Ordu Harbi ordu evi yok mu? Taksim'in göbeğini rehin aldı. Lan o 6'ya 1'lere ben var ya öldüm ki diyeyim lan oğlum, lan silahı bırakın kaçın gidin oğlum, sizi yalan edecekler. Cahil cahil.
Darbede mi?
Tabi tabi lan var ya bir gör hele ben kimliği gösteriyorum, ben askeri künyemi gösteriyorum lan oğlum bak ben de diyorum askerim, firar ettim diyorum bak.
Ben darbede buradaydım ha. Abi ne oldu?
Ama ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum.
Bak ne oldu biliyor musun abi? Ben de şeydeydim. İstikler'deydim. Darbe olduğu gün yemin ederim sana.
Uşakları gördün mü nasıl
Baktım abi bir tane canlı bomba geldi böyle. Sana yemin ederim. Biz de orada duruyoruz. Bağırık sesleri, çağrık sesleri kadına böyle yapmış, göstermiş resmen yani.
Biz de fark etmiyoruz abi. Biz buradan yani 10 metre uzaklığındayız sadece.
Tamam.
İşte baktım kadına böyle yapmış ama helal olsun kadın cesaretliydi. Yani öyle bir şeylere bile çıktı. Kadın onu gitti, tamam mı? Biz görüyoruz ama biz gözümüzle görüyoruz, biz kavga çıkıyor zannediyoruz ki bir şeyler oluyor zannediyoruz.
Ya.
Bir baktık ondan sonra o taraftan askerler maskeler sürüsüyle silahlı milahlı kişiler geldi. Ne oluyor lan dedi. Bir baktım millet kaçıyor kaçıyor böyle. Ben de durdum böyle duruyorum öyle. Baktım en son ben de kaçtım. Tam aşağı indik sokağın bum bum. Bir patladı bomba sesi, böyle bir patlama sesi geldi.
Vallahi
Vallahi direkt ben göt kokusundan öyle bir koşuyorum ben.
beni bir gör var ya ben araba o götü kesik arabalar olur ya otoban faresi gibi nasıl makas atıyorum.
Öleceğim diyorum, öleceğim. <laughs> Al o buradan ok meydanına kadar hiç durmadan koştum.
Oğlum F-16 uçakları İstiklal'in içine kadar tarla başı nasıl geliyorlar nasıl gidiyorlar ama.
Nefes almadan ha jet gibi geliyor küt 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 jet gibi.
Milleti gördün mü?
Vallahi.
Nasıl dağıldı? Asker kışlaya. Asker buraya, asker buraya diyen adamların hepsi asker kışlaya, asker kışlaya demeye başladı.
Ee,
Kur'an çarpsın ki. He lan ne günlerdi. Ama var ya ben o gün gittim bizim bölükte var ya bizim Tuğgeneral tutuklandı. Bizim yüzbaşı çünkü akıllıydı anladım. Harp okulundan çıkmaydı. Lavuk bütün mühimmatları toplamış, anahtarları depo, mühimmatların böyle deposunun kilidini toplamış. Hepsi onda. İşte onun silahı tek dolu. İşte bana da tabii ceza verdi o hepsi kaçtım diye yok mu? Firar ettim diye bana baya bir ceza verdi. 15 gün beni yerde süründürdü. He he onu açma. Onu açma. Onu açma. Telif hakkı ye. Telif hakkı ye.
ne?
Onu açma. Kapatma. Telif hakkı ye. Müzik açtım. Telif hakkı ye.
Ee,
İşte öyle bir anımız oldu. Ama çok şükür yani. Hala içeride olan insanlar da var. Allah yardımcıları olsun. Biz çıktık tabii. Biz öyle bir şeyle karşılaşmadık. Ama benim sırt çantamın içine var ya bir kum doldur. Malzemeyi boşaltıyorlardı, kumu dolduruyorlardı diyordu, sürün diyordu. Sıcaklık 45 derece. İzmir'de ha bir de nemli nemli. Beni bir yatırıyordu var ya. Çakılın üstünde benim dirseklerim artık paramparça olmuştu ya.
uh.
İsa kardeşim demiş.
Bana mı diyor abi?
Ha, İlcan abi.
Kim o? Tanıyor musun beni?
Başka anılarımı tatbikata gitmiştim. 2016 Efes tatbikatına gittim. Şimdi ben havancıydım. Benim 3 tane yazılı takdir belgem var. Evet. Harbi 3 tane denetlemede bir. Bir Petlanton koşularında. Bir de barfix yarışında. Şimdi biz 2016 Efes tatbikatına gitmişiz lan havanı ben dikiyorum lan böyle bakıyorum bakıyorum ben nişancıydım.
Gösterge lan beni tam <laughs> tepemi gösteriyor anladın mı?
<laughs>
Böyle var ya roket atar gibi var ya. He. Tam tepemi gösteriyor. Lan oğlum diyorum bunda dedim bir değişiklik var ama diyorum, neresinde değişiklik var ha?
Abi düşünsen ben rüyamda bir aralar gördüm biliyor musun? Ben askerim tamam mı abi? Daha çıkıyorum teröristlerin olduğu yere çıkıyorum ama hayal yapmıştım onu da.
He.
Bir tane terörist yakaladı benim kafama vurdu ağlıyor. <laughs> Askerim koskoca elimde silah milah bir şeyler. Adam beni yakaladı adamın bacaklarına yavralıyormuş bırak diye.
<laughs>
<laughs> Aklımızdan ne şeyler çıkıyor var ya bizim de abi.
Bizim yüzbaşı hiç beni sevmiyordu ya. Ben bir kere orada uyuşturucu içtiğim için lavuk harbi beni sakat etti yani. Resmen beni sakat etti. O gün bugün beni adam sevmedi. Ama ben o havana dikmiştim ya havaya. Bağlan bakıyorum gösterge lan tepemi tam gösteriyor. Lan diyorum lan bende mi değişiklik var? Bunda mı bir rahatsızlık var acaba diyorum. Kendi kendime tribe girdim biliyor musun? Lan yüzbaşı bir geldi ulan. Lan var ya dedi, oğlum dedi hayırdır lan canımızda kastı mı var lan dedi. Bizi mi havaya uçuracaksın dedi. Görmüyor musun lan gözün kör mü lan dedi. Havanı dikmişsin havaya.
Kim o? Ne? Amına bu adam da iyi alıştı ha.
Ondan sonra işte baya bir fırça yedim. <laughs> Aynı günün ikinci günü geliyorum şimdi.
Abi İsmet abi sana ben gir çık yapmayın buraya abi ya. Numara telefon alıp.
Anahtarı da bırak burada. Bak giderken borcunu da bırak tamam mı? Ben anahtarı kapının üstüne bırak ben gelir odayı temizlerim. Tamam mı? Şimdi size başka... Gece kulübünden geliyor arkadaşlar, sevimli kardeşler. Vallahi o da onu ben de bilmiyorum ya.
Kaç oda almış abi? Kaç oda tutmuş?
Kaç oda mı tutmuş bir tane.
Ha, bir tane sevgilisiyle geldi değil mi yine bu?
Ha, ha.
Belki de FETÖ'cü olarak alacaktın. Ha, Mert abi. Harbiden belki de öyle olacaktı ha. Ne biliyoruz? Belki de o başımıza gelecek. Arkadaşlar bu arada yayını beğenin ya. Vallahi billahi yayını beğenmiyorlar. Uyuz olduğumu biliyorlar ha. <laughs> Bilerek yapıyorlar sanki ya.
Bu arada ben yayını beğenin yani arkadaşlar yani. <laughs>
Cino Caner nerede? O şarkı nereden geliyor? Gece kulübünde her zaman yanındayım kardeşim. Ben sana çok seviyorum Ankara.
Apartımız kulübün yanına yakın o yüzden.
Gel bir hafta misafirim ol kardeşim. Allah razı olsun Can Çağdaş. Yolum düşerse kardeşim illaki gelirim abi. Sıkıntı yok. Ben Kara Harp Okulu'ndan gideceğim bu yıl abi. Abi kötü bir yüzbaşı olmadan, teğmen olmadan ne oluyorsa ne oluyor. Vallahi billahi sıkıntı yok gerisinde. Bir günde şimdi bunlar var ya denizci olarak bizi götürmüşler yine tatbikatta. Lan İsa bu dedi ki ne?
Abi gel.
<laughs> Dur bekle. Bekle şimdi. Silahım kırılma şeyini söyleyeyim. Bir gün gittim. Beni bota bindirdiler. Dedi ki ne? Bana dediler ki silah sıkım sıkı bas. Dalgalı gelince deniz bizi var ya bir denize götürdüler. Ucu bucağı yok. Bota bindirmişler, son sürat gidiyorlar, tamam mı? <laughs> Bakayım hele hele bakayım. Ya ihtiyar. O ihtiyar halini mi gösteriyor?
Bana bak abi bana. <coughs> Var da var.
Nurke. Silahım ortadan dipçikten kırıldı, tamam mı? MG3 silah vardı İsa. Lan ben bir geldim dostum.
İyiyim, sen ne yapıyorsun Büşra, nerede sen?
Bir geldim yüzbaşı böyle. Herkes şimdi tüfekleri böyle indirmiş yanına. <laughs> İnsan tüfekleri inmiş, benimkinin dipçiğini bir gör nasıl sallanıyor, anladın mı? İnşallah diyorum görmez görmez.
İçine tüküreceğim bunu abi.
Ha? Tükür fark etmiyor. Baktım lan dipçik sallanıyor. Oğlum dedi sen ne kadar rahatsız bir çocuksun.
Abi Allah çarpsın senin yanında oldum mu çok gülesim geliyor, eğlenesim geliyor abi.
Allah razı olsun kardeşim. Bak keyfine o zaman. İsa baktım lan herkesin silahı sağlamda, benimkisinin dipçiği yok amına koyayım. <laughs> Sallanıyor blokçu var o kadar ters adam ki bak hiçbir şey de diyemiyorum. Millet hepsi bana gülüyor, anladın mı? O dedi gülenlerin hepsi dedi bu tarafa bir geçsin dedi. Ben biliyorum ceza verecek hepsine. <laughs> Anladın mı? Sen dedi kal lan dedi. Bunlara dedi ne ceza verirsem sen 3 katını alacaksın dedi. Anladın mı?
Sana mı?
He. Aynı bu şekilde dedi. Sen dedi dipçiyi kırdığın için dedi. Terörist misin lan sen dedi.
<laughs>
Devletin malına ne kadar zarar veriyorsun sen dedi. Biliyor musun? Aynen bu şekil. Vallahi bile milletin içinde beni rezil etti. Neyse işte baktım.
Bak sana Merve Ese ne demiş? İsa kardeşim nasılsın?
Taksim'in neresindesin? Kim?
Merve Ese. İsa kardeşim nasılsın demiş.
Eyvallah sağ ol Merve abla. Sen nasılsın?
Lan oğlum.
İyilik sağlık ne olsun abla, hala aynı durum.
Lan İsa var ya ne günlerde ha.
Büyümüş müyüm abla ya?
Bence büyümüşsün tabii lan, boyun beni geçiyor.
Yemin etsene abi.
Benim boyun beni geçiyor ki oğlum, manyak mısın?
Allah Allah. Bir gelsene çiçek abi.
Vallahi billahi. Ya manyak mısın oğlum, ben sana burana gelmiyorum oğlum.
Ee,
Boyun beni geçmiş.
sen kalıplısın ya abi. Senin boyun o yüzden kısa kısa kalmış.
İsam abinin değerini kaliteli güzel bir abim var. Allah razı olsun Berk Çağdaş.
Aynen abi, benim o abimdir. Biricik abimdir. Yani biz değerini onu her zaman biliyoruz abim.
Allah razı olsun güzel kardeşim. Kardeşleri ne yapıyor demiş. İyi abla, onlar da buralarda ya. Geziniyorlar onlar. Büyüdün tabii ya. <laughs> Başka askerde hangi hanım vardı lan?
Ne?
Ceza vermişlerdi. Yemek masasında beni tek başına oturtuyordu.
<laughs>
<laughs> Diyor kim bunun masasına geçerse bununla benim gözümde aynı eşdeğer diyordu. He vallahi aynı bir şekilde söylüyorum. Oğlum bunlar sigaramızı niye alıp götürdüler ya?
Aa orada orada.
Bırakmamışlar ki içinde. Geri çağırdılar bunlara.
Arasana abi. Ha.
Niye söyledik yerin getirecekler ya. Arkadaşlar sormak istediğiniz şeyler var mı? Hazır İsa buradayken selamünaleyküm. Aleykümselam. Cümleten iyi akşamlar. Allah razı olsun abi.
Tamam tamam.
Sana da iyi akşamlar. İsa'ya sormak istediğiniz şeyler var mıdır? Ne bileyim bize bana sormak istediğiniz şeyler var mıdır? İsa bundan sonra biz de abi kardeşiz.
Her zaman abi, ne demek?
Sevimli kardeşler.
Biz abimizi kardeşlerimize değer veriyoruz abi her zaman.
İsa sakın yollara, pis yollara düşme, pişman olacak şeyler yapma. Doğru yolda ol her zaman diyor.
Yok abi ya, biz bırakmışık öyle işler. Apart işinde çalışıyoruz şu an, Allah'a şükür olsun.
Sevimli. Allah yardımcınız olsun. Cennetten gelen bir.
Bu aralar Allah her kişiden razı olsun. Bize destek verdiler. Sağ olsunlar yani.
He. Bir Sanki. Yolun açık olsun paşam. Allah razı olsun abim benim. Sen gelmeden var ya sen buradayken psikolojim bozuktu ha.
Valla ben geldim, günün açıldı değil mi abi?
Ya vallahi böyle biraz kendime geldim lan. Oğlum ben apartın içinden çıkmıyorum. Dışarı çıkmak isteyen, gezmeyi seven bir insandım. Ne oldu lan bana böyle? Ben kendimi bir kilitledim.
Valla arkadaşlar bize yeni geldik işte, Cino abimizin yanına görelim dedik bir abimiz nasıl.
Ayağın ağrımıyor değil mi Berkay?
Yok ya abi, ağrısı kesilmiş ayağımın. Acımıyor daha, normal bak.
Vurma lan vurma vurma içimsiz.
Yok bir şey yok ya. Ben de kaza yaptım arkadaşlar, o yüzden ayağın ağrımıyor falan diyor. Yeni hastaneden çıktım.
Biliyorlar. Biliyorlar. Arkadaşlar ben ayağının böyle tam çok kötü olduğunu bilmiyordum. Gerçekten çok insanın böyle var ya dili varmıyor söylemeye. Çok kötü olmuştu ya o çocuk var ya resmen ölümden dönmüş. Ben zannettim hani ufak bir motor kazasıdır, küçük bir şeydir. Tahmin etmedim yani bu büyük olduğunu.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Melahat ne zaman çıkacak cezaevinden? Alabilir cezaevine kardeşlerimi düzelt inşallah. İnşallah abla ya. Düzelecek inşallah. Can
El alttan yazıyor.
İsa aslan aslan gibi delikanlı olmuş maşallah.
Eyvallah, sağ ol abi.
Aynen abi. Büyümüş kocaman olmuş benim ziyaretime gelmiş kardeşim. Helal olsun vallahi unutmuyor. Aa bu arkadaşı Tophane'nin orada gördük. Doğru mu Murat? Üst baş dağıtıyor da. Sen Murat'la video çektin mi hiç? Yok abla İsa bu. Çok küçükken Kadir'in gözünden Kadir'in gözünden Oya abla.
Kim ya?
Hoş geldin bu arada yayına. Bunu çok seviyorum ya. Bunun küçüklüğünü biliyorum abla. Elimde büyüdü bu.
Kim o? Kim o?
Sen misin?
Kapatıyorum abi, telefon çalıyor.
Parayı kaybetmiş. Ben para verdim sana. Ben para verdim mi sana?
Ha, yok.
Hepsini verdim ben. Ne var orada?
800 vermişim.
Evet, tamam o zaman gözünü. Buralara bırak lan.
Cino Melo'dan haber yok mu? Vallahi yok abla ya. Bilmiyorum.
Parayı düşürmüş yani. Karttan para çekti sigara parasını.
Hı?
Olur.
Arkadaşlar biz yayını kapatıyoruz. Herkes kendine iyi baksın. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar ben İsa'yı bir an böyle size tanıştırmak, görüntümek istedim. Böyle sizle böyle hazır bir aradayken dedik yayın yapalım dedik kardeşimle. Öyle bir şey yapmaya çalıştık. Hepinize iyi akşamlar.
Her zaman buralardayız, gelebilirsiniz.